Merhabalar YouTube Z Z Z rehberlerinin bir bölümünde daha devam ediyoruz. Bu bölümde de bangboo'ları sıralayacağız. Hangi bangboo'yu almalısınız, hangi S rank bangboo'yu seçmelisiniz konusundan bahsedeceğiz. Ben de daha öncesinde bilmiyordum. O yüzden yanlış karakteri almışım. Siz de yanlış karakteri almayın diye hemen bu videoyu çekeyim dedim. Öncelikle geldiğinizde burada gördüğünüz gibi toplamda sekiz tane Bangboo var. Oyunun bir nokta sıfır aşamasında, ilerleyen aşamalarında daha fazla olabilir elbette. Ama şu aşamada sekiz tane var. Bunların her biri farklı takımlara gitme, gidiyorlar ve çoğunlukla aslında üst sıralardalar. Gayet kullanabileceğiniz karakterler. Tabi burada en az önerilen iki tanesi var. Tabi bu en az önerilenler aslında şu anda kendilerine uygun karakter olmadığı için en az öneriliyorlar. İlerleyen aşamalarda daha fazla önerilebilirler. Öze-, örneğin Bank, Bangbowlver karakteri çok önerilmiyor. Çünkü bu genellikle fiziksel karakterlere giden bir Bangboo. Ve fiziksel karakterler şu anda oyunda güçlü olmadıkları için Bangbowlver da güçlü bir Bangboo değil. Bu yüzden de eğer ki ilerleyen bir aşamada fiziksel karakterler daha güçlü hale gelirse elbette Bangbowlver karakterini de alabilirsiniz ama şu aşamada değil dediğim gibi. Öncelikle alabileceğiniz karakterler bu üçü, sonra bu üçü şeklinde. Şu karakteri de o kadar önermiyorlar. Bu karakter de ateş karakterlerinin yanına çok iyi gidiyor. Ama de, yine aynı şekilde oyunda ateş karakterleri şu anda güçlü olmadıkları için bu karakter de şu anda o kadar güçlü değil. Eğer ki ilerleyen zamanda ateş karakteri gelirse bu karakteri de onların yanında kullanabilirsiniz. Öncelikle şu anda oyundaki en iyi olan ikili aslında baktığınızda, yani duruma göre değişiyor. Aslında en iyi ikili dersek şu ikiliyi söylememiz lazım. Yani kendi güçleri açısından baktığınızda en iyi ikili bunlar. Ama dediğim gibi takımla eşleşmeleri de çok önemli olduğu için şu anda oyunda kullanmanız gereken ikili bu ikisi değil ama. Çünkü yani her durumda geçerli değil elbette bu. Ama şu anda oyunda en güçlü olan takım buz takımı olduğu için bu karakterler de buz takımına gitmedikleri için aslında bunları da almayabilirsiniz. Bunlar şu an için yani matematiksel olarak en iyi olmalarına rağmen. Şu anda buz karakterleri için alabileceğiniz ikili ise bu ve bu. Yani Butler ve Shark bu karakterleri. Bunların ikisi de buzlara çok iyi gidiyorlar. Yani Elen takımlarına çok iyi gidiyorlar. Oyunun başında hani bir nokta sıfırda geldiyseniz muhtemelen bu karakterler vardır sizde de. Eğer kastıysanız o karakterleri almışsınızdır. Soukaku'yla Lycon'la birlikte. Lycoan mıydı her neyse. O karakterle birlikte en iyi giden yanlarına Bangboo bu ikili Bangboo. Bangboo. Bunları alabilirsiniz. Eğer ki yani onları almadıysanız farklı seçenekler de mevcut elbette.
Şimdi burada öncelikle şu karakterlerden bahsedelim. Bunlar şu anda en güçlü olanlar. Plagbu ve Safeti bu. Bu iki karakter de aslında yıldırım takımlarına çok iyi gidiyorlar ki oyunda şu anda yıldırım takımları ikinci en güçlü sıralamada diyebiliriz. O yüzden gayet bu karakterleri de kullanabiliyorsunuz. Bu bangboo'ları da kullanabiliyorsunuz. Sadece hani bunu daha çok ateş yıldırım takımlarına önerirken Plagbu'yu tamamen yıldırım takımlarına öneriyorlar. O yüzden eğer ki bir yıldırım takımı yaptıysanız, tamamen yıldırımlardan oluşan bir takım yaptıysanız Plagbu'yu yanına alabilirsiniz. Eğer ki tamamen yıldırım değil de ateş yıldırım takımıysa da Safeti'yi, Safeti Bu'yu ya da alabilirsiniz. Dediğim gibi oyundaki şu anda matematiksel olarak en güçlü olanlar bunlar. Eğer ki uygun da takımınız varsa bunları gayet kullanabilirsiniz. Daha sonra Amelion var. Amelion karakteri yine fiziksellerin yanına iyi giden bir karakter. Fizikselin yanına, fiziksel yıldırımın da yanına iyi giden bir karakter. Şu anda bu da aşırı güçlü aslında matematiksel olarak, yani aslında bu üçünü sayabiliriz en yüksek sıralamada şeklinde. Ama hani bu yine fizikselin yanında olduğu için birazcık daha aşağı düşüyor onlara yanında, onların onlara göre. Ama yine de bu da oldukça güçlü. Dediğim gibi eğer ki özellikle oyunun başlangıç takımını kullanıyorsanız, yani Billy'nin olduğu takımı kullanıyorsanız, işte oyunda ilk verilen üçlünün takımını, bu durumda mesela Amilion'u kullanabilirsiniz gayet. O yine uygun olan bir karakter. Ve son olarak da şurada Rezonobu var. Rezonobu da Ether karakterlerinin yanına iyi gidiyor. Şu anda oyunda Ether karakterlerinin sayısı eksik olması lazım. Yanlış hatırlamıyorsam iki tane Ether karakteri vardı sadece. Onların yanına almak istiyorsanız Rezonobu'yu alabilirsiniz. Eğer onlardan bir takım yapmak istiyorsanız yanına Rezonobu'yu alabilirsiniz. Genel olarak bu'ların, Bangboo'ların olayları buydu işte. Bunlar genellikle zaten tarz olarak eğer hiç bilmiyorsanız sistem mekanik olarak sizin dördüncü karakteriniz gibi çalışıyorlar. Eğer ki stun süreniz yeterince uzunsa, rakipleri yeterince uzun süre stun'a sokabiliyorsanız bunları da kullanıyorsunuz. Bunlar da bir saldırı yapıyorlar. Onun dışında zaten etrafta minyon olarak geziyorlar ve sizle birlikte de saldırı yapmaya devam ediyorlar. Sizle birlikte etkileşim vermeye devam ediyorlar. O yüzden de bu karakterleri almanız, düzgün seçmeniz oldukça önemli. Dediğim gibi kısaca yine hatırlatmak gerekirse şu anda eğer ki bir buz takımınız varsa bu ikiliyi, eğer ki bir yıldırım takımınız varsa bu ikiliden birini almanız lazım. Hangisini seçeceğiniz tamamen size kalmış. Burada gelip detaylarını falan da isterseniz okuyabilirsiniz. Ya da okumadan da alabilirsiniz. Yani çok önemli değil. Zaten sıralama olarak birbirleriyle denkler aslında baktığınızda. Bunların ikisi de yani ikinci sırada diyebiliriz. Bunların ikisi de birinci sırada. O yüzden rahatça alabilirsiniz. Daha sonra şu ikisi zaten fiziksel. Bu ateş, bu da eter takımlarına gidiyor şu an için. Genel Bangboo'ların kısa özeti bu şekildeydi. Daha fazla sorularınız varsa aşağıya yorumlara yazabilirsiniz. Ama bu rehber bu kadardı. Beğendiyseniz beğenin, abone olun, yorum yapın, Discord'a gelin falan filan. Hadi bir sonraki bölümde görüşürüz.